Kaç yıl oldu?
19 yıl oldu. Bilmiyorum gerçekten dünden beri böyle hani insanın uykuları kaçıyor filan. Hem heyecanlıyım hem üzgünüm hem ne diyeceğimi bilmiyorum ama her şeye rağmen bugün buradayız. Geç oldu ama ilk adımdır. İnşallah bunun sonu da gelir yani. Biz çok bekledik.
Bu 19 yıllık süre içinde sizi hiç arayan soran oldu mu?
Yok, yok, yok. Yani resmiyet adına hiç kimse ne aradı, ne sordu, ne bir şey dedi. Ama bu ilktir, onun için de biraz heyecanım da <laughs> fazladır. Çok bekledik bugünü. Allah'a şükür bugünleri de gördük. Ne diyelim?
Bundan sonra ne bekliyorsunuz peki hala?
Yani ilk önce benim eşimin suçu neydi ve niye öldürüldü?
Yani son.
Ben bunun cevabını istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Onun gibi bir insan, aydın bir insan. Niye bu şekilde gitsin ve bugüne kadar niye faili meçhul kalsın? Bizim tek üzüldüğümüz ben ve çocuklarım. Niye öyle?
Ha, ama hangi aşamada? Zaman aşımına düştü mü yoksa?
Ya o zaman aşımı zaten meclis o dönemki meclis bir dava açmış ve kapatmış hiç ailenin haberi olmadan. 3 yıl devam etmiş, sonra kapatmışlar. Biz sonradan haberimiz oldu. Yani böyle bir dava eğer bu meclis açmışsa onların bir üyesiydi. Bence ailenin haberi olması gerekiyordu ama dışarıdan heyetler geldiği zaman soruyorlardı. Siz Mehmet Sincar için ne yaptınız? Biz dava açtık. Zaman aşımı oldu. Kapattık. Bu tür şeylerle hep karşı karşıya geldik. Ama inşallah bundan sonra böyle olmaz.
Peki
Tek temennimiz odur yani. Ondan sonra göreceğiz hep birlikte. Takip edeceğiz.
kaybolabildiniz mi? Çeşitli iddialar dolaşıyordu.
Her gün yeni bir senaryo çıkıyor karşımıza. Siz de şahitsiniz, basında çok iyi biliyor, takip de ediyor sağ olsunlar. Herkese teşekkür ediyoruz gerçekten o konuda. 19 yıl geçti ama ilk gün gibi herkes yani niye? Niye Mehmet Sincar? Niye? Niye failleri yok? Herkes o soruyu soruyor ama hepimiz arıyoruz yani.
Siz sorunca cevabını bulabildiniz mi?
Yok. Maalesef yok. Ben yaşadığım sürece o sözü verdik. Hani Mehmet'le birlikte sağlıkta, ne bileyim, güzellikte ne olursa olsun birlikte olacağız. Ben de yaşadığım sürece o hep yanımdadır ve kalbimdedir, beynimdedir ve hep onunla birlikte yaşıyoruz, mücadelemizi veriyoruz. Sonuna kadar da nereye varıyorsa, bedeli ne olursa olsun biz bunun kavgasını vereceğiz.
Maalesef öyle bir şey yaşadık. Ama hiç kimseye de kinim yok. Şimdi katil de burada olsa ben hayatta kimseyi öldürmem. Ölümün ne kadar zor, ne kadar acı olduğunu çok iyi bilen insanlardan biriyim. Ama kim ne suç işlemişse cezasını da çeksin lütfen. Yani
O süreçle ilgili Mehmet Ağar, susurluk süreciyle ilgili Mehmet Ağar şu anda cezaevinde. O anla neler hissettiniz?
ya bir süre Mehmet Ağar İçişleri Bakanı'ydı.
O dönemde, hangi dönemdeydi?
Yani ondan sonra hemenki dönem zaten şeydi. Bir heyet gelmiş Amerika'da. Geldiler beni de ziyaret ettiler. Bu Mehmet'in işi ne oldu ne olmadı. Ben de dedim vallahi yani mecliste bir şey yapmamış. Dedi ben gideceğim, ziyaret edeceğim. Bu soruyu da soracağım. Sonra bana döndü. Dedim ben söylemişim demiş, meclis olarak biz görevimizi yaptık. Bu işi yapan bir tane Hizbullahçıdır. O da İran'a kaçmış. Ne zaman gelse biz yakalarız. Dedi ne o kendi, bu Amerika'nın Dışişleri Bakanlığı'ndan onun bir yetkiliydi, sorumluydu.
Bir yetkili.
Dedi ola ne o kendine inandı ne ben ona inandım. O adamın söylediği bu. Yani hani dedi sana döneceğim, söz verdi. Dedi ne o kendisine inandı ne ben ona inandım. Böyle de kapandı yani.